Hoş geldiniz arkadaşlar. En son kaldığımız yerdeyiz. Kwolok oyu. Bir tane söylenti vermişti, buradan aşağı su çekilmişti. Burayı açmıştık. Gitmemiz gereken yer bura. Yine o Kwolok'u bulacağız. Buranın tepesinde bulduğumuz adam buraya geçti. Öncelikle şuraya doğru gidiyoruz. Söylenti. Aşağı doğru iniyoruz geldiğimiz taraftan. Moki ile konuşmuştuk en son. Söylentiyi ondan almıştık biliyorsanız. Can. Can alalım. Aşağıya nereye gideceğiz? Hayır. Tamam. Kızdım, şunu döveyim de. Sinirlerim yatışsın azıcık. Karşıya geçme ihtimalimiz yok. Şimdi onu bulacağız. İyi, sabit duruyor. O ne yapıyor? Bunu ateş edip çubuğa mı atlamamız gerekiyor ki? Çık çık çık. Tamam. Karşıya. İyiyiz. Şunu alalım. Hop. Dayı, dur, sakin. Tamam. Hayır, kaldık burada. Şuraya atlarız sanırsam. Bu tarafa. Oraya çıkamıyoruz.
Şunu vuracağız. Dur onu değil, şunu at. Bir yandan. Tamam, taş geliyor. Gelsin. Ne oldu taşa? Evet, okey. Taş burada. O taşı bir yere koyacağız. Evet, o taşı buraya koyacağız. Karşısı açılacak ki gidebilelim. O taşı buraya getirmemiz lazım. Ama o zaman bunu bunun üstüne çıkartacağız. Aşağı devam et. Tamam. Sağ. İt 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 it. Tamam, şimdilik yeter. Şunu da şunun üstüne götürsek. Böyle olur mu? Altında ezilmeyelim. Tamam. İt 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 it. Okey. Bu oldu. Kapıyı açtık. Yani burada başka yapacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Daha yukarılara gidebilir miyiz? Şunu da alalım. Yok, gidemeyiz. Üst tarafta bir şey var sanki ama. Yok. Oraya nasıl çıkılır? Hiçbir bilgim yok. Havada. Aşağıda da var. Daha sonra su çekilince alacağız büyük ihtimal onları. Ha, şurada şu var. Şunu vur. Ne oluyor? Tamam. Ah be. O zaman. Hayır. Geçtik. Sağlam oldu. İn. Enerjiyi dol. Şuraya. Hayır. Zıpla zıpla. Abi. Tamam. Gelen platformdan şu yukarıdaki kayaya zıplayacağız, anladım. Onu da al. Ama nasıl yapacağız?
Hayır. Başka bir yol var mı? Yoksa yukarıda da var bir tane. Deneyelim. Tamam. Ah be. Okey, tamam. Var mı şuralarda gizli bir yer? Yok. Aç. O su da çekildi. Atla aşağı. Aşağıda bir arkadaş var. Tamam. Direkt biz yeriz bunu ya. Cemiz. Gel. Tamam. Karşıya. Gidelim. Hop, sakin. Buradayız. Üstteki mi yandı? Şuna bu. Ne yapacağım? Olmaz. Bize şu lazım. Tamam. Bundan sonra ne yapacağız? Yok. Onu da alamadık oradan. Aşağıda o da var. Geri mi dönüyoruz? Onu nasıl alacağız? Ruh taşı kaldı orada. Bir şey var mı burada? Yok, burası son. Biz aşağı inebiliyoruz. Aşağı ineceğiz. Biz neredeyiz ya? Buradan... Ah tamam, şu. Buraya karşıya devam edeceğiz. Ah be. Niye tutunmadın? Bir daha.
Bu. Ha, burada bir kol varmış. Kaldı. Burası açılıyor. Önce buraya çıkmamız gerekiyormuş. Tamam. Neyse onu da hallettik. Yine gelmiş. Hop. Dönme. Hayır hayır. Tamam. Bu tarafa. Yanlış attık. Tamam. Biz zaten buradan geldik. Biz tam olarak neredeyiz? Buradayız. Buraya nasıl gideceğiz? Daha mı aşağı inmemiz gerekiyor? Biz buyuz. Buradan daha aşağısı var mı? Bunun üstüne daha önce basamamıştık. Yine basamıyoruz. Tamam, buradan karşıdan aşağı ineceğiz anlaşılan. Oraya bedava mı gittik? Ne oldu? Orası zaten kapalı. Bunu alamadık. Buradan bir yerden aşağı ineceğiz bence. Şu köşeden aşağıya bir yol var. Bu. Demin biz bunu görmedik mi ya? Hop. Bir tane daha taş bulduk. Enerji parçası. Bir tane daha toplarsak enerjimizi arttırıyormuşuz. Abi sen oradan bir düş. Hop.
Gel. Nereye kaçtın? Abi o aşağıdaki şey köpek balığı mı? Onu da vurabiliyoruz mu ki? Vallahi atıyor. Senin köpek balıklarına yem ederim bak. Şimdi ne yapacağız? Asıl sorun o. Aşağı doğru, bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Önce bu tarafa gidelim. Ne var ki burada? Tamam. Buraya çıkabilir miyiz? Orada bir göz var. Bir işe yarıyor ama. Biz karşıya atlayacağız. Hop. Ne yaptı abi? Tamam. Bir tane aman. Yeter git. Sen de düş, gel aşağı. Ayağımın dibine düş. Tamam. Uf abi. Biz karşıya nasıl geçeceğiz? Başka bir yol. Vallahi geçtim. Evet geçtim de ne oldu? Öleceğiz. Bunu nasıl <laughs> bu taşı almamız lazım. Bakayım düşüyor mu? Düşüyor üstüme. Önce o yukarıdaki yeri açmamız lazım. Ah be. Tamam. Gel. Nasıl olacak? Bir daha dene. Yok, atlayacağız orada. Canımız gidecek. Canımız full. Girip çıkacağız. Yapacak bir şey yok.
Yok ya, ben hırs yaptım. O taşı alacağım oradan. Açtık. İnşallah karşısı açıldı. Açılmadıysa gideceğiz arkadaş. Bu son deneme. Hop, açıldı, evet. Hızlı atış. Hadi kuşanalım. Hızlı atış. Bizde ne var? Yapışkan var. Mıknatıs var. Hangisinin yerine? Bence bunun yerine koyabiliriz. Daha bunu bile açmamışız. Kullanmıyoruz. Aldık. Bunu bırak. Bunu koysak. Ne kadar hızlı atıyor? Oo. Ama enerji de gidiyor. Ölmeden geri dönebilir miyiz? Keşke karşıda ölseydik. En azından karşıya yakınız diyecektim. Hayır. Ya. Abi buradan başka çıkış yok mu? Hayır. Bunun üstten geçemiyoruz. Öteki kadar kolay değil. Taşı aldık kaldık burada. Oo, tekte atlayabiliyormuşum. Tamam. Aha, enerjim bitti. Defol git. Yukarısı ne yapıyormuş? Hadi atla bakalım.
Tam bu geldiğimiz yer. Sen daha ölmedin mi? Ulan havada kafa attık ya. Git balıklar yesin seni. Enerjimiz yok. Ne can doldurabiliyoruz. Döneceğim ben seninle, hesaplaşacağım. O yukarısı neymiş? Şuradan haritaya bak. Bir yere gittiğini sanmıyorum ama. Sunabiliyorsak. Sunamadım. Tamam, bu taraf daha iyi. Buradan devam edelim biz. Aa, bizim haritacı var orada. Bence oraya tutunsak iyi olur. Haritacının yanına çıkartacak büyük ihtimal bizi. Defol git. Hayır. Balık da geldi. Balığı da öldürdük. Ama oraya çıkmamız için oraya nasıl geçeceğiz? Abi oraya çıkmak için başka bir şey lazım bize. Baksanıza o taraf kapalı. Haritacı da iş görür yani. Şuradan bunu çekemiyoruz değil mi? Peki buradan... Hadi canım be. Alır. Tamam. Dur az daha yaklaş. Yana gel. Boş ver. Garanti olsun. Oğlum haritacı vardı. Aşağıda kaldı adam ya. Nasıl geçeceğiz? Can doldur abi. Boş ver. Tamam. Sakin. Tut.
Abi çok zor. Ama burada bir şey bulduk en azından. İki tane bulduk. Şu can hücresini alalım. Okey. Nasıl arttıracağım? Arttı. Evet. 4 tane canım oldu. Bu dokunabiliyor muyuz? Buna bir şey yapamıyoruz. Burası bizim değil. Gidiyorum ya. Haritacıya gelmiştik biz. Ne oldu haritacıya? Tamam. Haritacıya geçemiyoruz. Haritacı öbür tarafta kaldı anladım. Burayı da almış olduk. Bu aşağı inebiliyor muyum? Ben sal. Neredeyiz? Tamam. Oraya çıkmam lazım. Buraya hayatta tutunamam. Şöyle yapsak. Abi nasıl çıkacağız senin yanına ya? Son bir kez daha deniyorum. Pek ümitli değilim ama olmayacak büyük ihtimal. Devam aşağı. Dönüşte bir yolunu bulabilirsek çıkarız. Kaybol. Bu ne be? Nerelere düştük biz? Birazcık enerjimiz dahi yok. Oo, abi ona hiç yeltenmek istemiyorum. Bakayım. Yani onu nasıl alabilirim? Uçabiliyor olmam lazım. Ve bize enerji lazım. Burası. Buna enerji vermiyor mu bize ya? Hadi öl.
Baksana aşağıda aç gibi bekliyor demeye kalmadı. Kendi kendini öldürttürdü. İyi, çok güzel. Aç ağzını. Aha, enerji. Nasıl alacağız onu? Şuradan bir zıplarsak. Tamam. Enerjimiz var artık. Yayımızı kullanabiliyoruz ama boş kullanmamamız lazım. Karşıya devam edeceğiz. Şu tarafa bakalım. Bakmasa mıydık ki? O ne lan? Ha tamam. Okey. Gel. Yukarı çıkabiliyor mu? Abi sen nasıl bir şeysin ya? Hadi canım. Oh be. Abi veya yordu bizi. Bari bir mükafatın var mı şuralarda bir yerde? Yok mu? Sadece güzel renkli ışıklar mı verdin? Evet, mükafatın kapı kolu. Aç. Açtık. O zaman. Çünkü yukarı çıkacağız. Tekrar geri oradan. O iş belli. Bu karşıda ne var? Bu şey çalışıyor mu? Tamam. Bas X'e çalıştı. Abi bu macera ödülünü geçen denedik, çok zor. Bırakın boş verin kalsın. Açmış olalım. Şunu da bir alırsak düşmeden çok iyi olur. Tamam. Ağzı da açtık. Oo tamam, bizim ağaçtan. Burası güvenli. İn. Şuralarda bir şey var mı? Çok güvenliymiş. Çok güvenli. Tamam. Biz burada duralım abiler. O kafamıza düşen yerin icabına sonra bakarız. Bir ok atsak da oluyor mu ki ileri doğru? Yemiyor. Hadi girelim ağaca. Yeni bir özellik verecek kesin bize. Yani satın aldıklarımız değil, ağaçlarınki en iyisi oluyor.
Okey. Nasıl olacak bu? Oo, bu tamam. Şimdi şöyle yapıp şöyle yaparsak kafamıza yiyoruz. Bir kere. İkincisi yok. Arkadaşlar bu kafamıza düşen yere o zaman bir dahaki bölümde buradan ruh ağacının yanından Clown mıydı? Mağarasının derinliklerinden, belki de en dibindeyiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepiniz seviliyorsunuz.